Anne, anne, okula gitmem lazım.
Ay ne oluyor ne oluyor? Ay oğlum okula mı gitmen lazım? Saat kaç ki?
Bilmem, ben şey saymayı bilmiyorum.
Ay dur şuradan bakayım. <gasps> Okula geç kaldık, gel çabuk.
Anne, ben susadım.
Bir okulda veririm oğlum. Ay bıraktım seni lanıtta. Ay hızlı olmamız lazım. Okula geç kaldık, öğretmenim çok kızacak bana. Kızdığından... Dur biraz hızlı gitmem lazım. En hızlı giden arabamı çıkarıyorum. Geç kaldım. Oğlum çok geç kaldım, ne yapacağım?
Ben okumayı öğrenmek istiyorum.
Bugün ana sınıfını bitireceksin. Aa! Hemen gireyim.
Şu, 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 şu.
Ay tamam. Ah. Oğlum gel şuraya.
Anne şu istiyorum.
Sorunu yazacağım.
Şu, şu, şu.
Bugün birinci sınıfa geçiyorsun. Onun için sana A, B, C, A, B, C harflerini öğreteceğim sadece. A, B, C. Tekrar et bunları.
A, B, C.
Yerine oturup da oğlum. Evet.
A, B, C.
Aferin. Şimdi birinci sınıfına gideceksin. Sen burada birkaç tane daha tekrar yap. Benim müdürle görüşmem gerek.
Tamam mı? Tamam anne. A, B, C.
Ay. Bu neydi ya?
A, B, C.
Bir dakika geç kaldım. Şurada biraz bekleyeyim. Ay müdür şuradaymış. Gideyim hemen yanına bari. Ay müdürüm çok özür dilerim. Bir dakika geç kaldık. Ay. Bir şey değil efendim.
A, B, C.
Ay tamam. Teşekkür ederim.
A, B, C.
Oğlum hadi gel birinci sınıfına geçeceksin.
Tamam anne. Okuyum nerede?
Şurada bak. Bu müdürümüz. Yeni müdür.
Anne.
Gel. Burası değil, burası değil. Ay gel kucağıma.
Bu mü- yeni müdürün. Yani yeni öğretmenin. Ben de bazen öğretmenin de olabileceğim.
Yupi.
Şimdi gel otur buraya.
Anne.
Şimdi sana burada bir şey izlet.
Okuldan sonra kampa gideyim mi?
Tamam. Akşam oldu zaten. Şimdi burada bir tane film izleyeceksin. Bunu izledikten sonra bitince bana haber ver.
Tamam anne. Benim uykum da geldi.
Tamam. Zaten okul bitti zaten hocam. Biz ne yapıyoruz hala? Kapat şu sinemayı. Kucağıma gel, götüreceğim seni. Ay çok yoğun bir gündü ya. Çok acele etmeye çalıştım. Ne bu aracı çıkarayım. Hızlıca kampa gidelim. Ay aracı kullanamadım. E, ay ben bu aracı kullanamadım oğlum ya. Paten süreyim.
Aa, anne bak bir tane neon kaplumbağa.
Aa, timsah da var.
Ben bir, ben bir tane hayvan istiyorum.
Hayvan mı? Tamam oğlum, sana kedi vereceğim ben.
Yipi.
Okullarını bitir güzelce. Ay dur, kamp ne taraftaydı oğlum?
Yupi bir kedi mi olacak?
Ay nereye gidiyorsun? Oğlum hareketlenme hemen, kaybolacaksın. Oğlum saçlarım güzel olmuş mu? Yeni yaptırdım.
Evet.
Evet. Geldik kampa. Haydi bakalım. Ay oğlum geldik. Ay ne kadar da çok kişi var.
İh.
Oğlum. Gel buraya.
Ben diyemiyorum.
Gel buraya.
İh.
Burada uyu.
Tamam anne.
Bir tane de marshmallow yiyeyim ben. Acıktım.
Sen de uyu.
Tamam ben de uyuyayım. Ay, çok yoğun bugündü. Hadi gel oğlum. Birazdan gideceğiz. Gidelim hatta şimdi. Ay nereye gidiyorsun?
Ben birazcık daha kampta duracağım.
Çık. Tamam gel. Dışarı gel. Oğlum bir, hadi gel, kamptan çıkacağız.
Biraz marshmallow aldım, tamam. Geldim anne. Biraz marshmallow yemek istiyorum.
Patenimi giyeyim. Ama zamanımız yok. Bir daha okula gideceksin.
Tamam yedim.
Al. Marshmallow ben verdim. Ye. Gidelim.
Yedim, hadi gidelim.
Gel buraya. Bak duşum geldi. Biz hala kamptayız. Oh, çok yoğun bir gün oldu. Yoğunluk devam ediyor. En azından biraz dinlendim. Sen güzel dinlendin mi?
Evet, çok güzel uyudum.
Ben çok güzel uyuyamadım ama. Bugünlerde çok yoğun oldum.
Anne ben susadım.
Evde veririm ne paniği bu ya bu. Ay hasta da oldun. Ay hasta da olmuşsun ya.
Hepşu.
Ay hapşuruyor bir de. Aa!
Hepşu.
Öğretmenini arayacağım birazdan. Gelemeyeceğini söyleyeceğim.
Hepşu.
Geç saatte geleceğini söyleyeceğim öğretmenine.
Hepşu.
Ay hapşuruşa bak bu ya. Sen çok tatlısın. Ay bir de park istiyor. Hastasın çocuğum ya.
Hepşu.
Hapşurma yüzüme yüzüme. Ben de hasta olacağım bak. Ay, ilk önce duşa sokayım, rahatlat. Ben sana su getireceğim. Ay çok yoruluyorum. Kaç tane su alayım, susarsa yine bu çocuk. Getirdim suyunu. Al bakalım, su verdim sana. İç suyunu, gidelim. E, hasta olmuşsun. İlk önce seni şeye götüreyim. Hastaneye. Sen yorulmuşsundur kucağımda, şimdi bebek arabasıyla götüreceğim. Olamaz. Ay çok hasta oldu.
Hepşu.
Ay. Ay. Hemen hastaneye götürmem lazım. Çocuğum ölecek galiba.
Hepşu.
Ay hiç bu kadar kö- kötü hapşurduğunu görmemiştim. Yetiştirmem lazım.
Hepşu.
Yeter artık, daha hızlı gitmem lazım.
Öyle daha hızlı gidemedim maalesef. Her neyse. Oğlum çok hastasın, olamaz. Hemen hastaneye yetiştirmem lazım.
İ, i, hepsi.
Hemen.
Hepsi.
Geldik oğlum, dayan, dayan.
Hepsi.
Dayan.
İ, i,
Hastaneye gir. Dayan oğlum. Yetiş. Yetişin ha dostlar. Ay, köpek iyileştiriyorlar. Ay, çocuk doktoru değil zaten. Orası benim için. Ve köpekler için. Ay. Hanımefendi. Oğlum çok hasta. İyileşmesi gerek. Onun için her şeyi yaparım. Hadi çabuk iyileş. Oğlumu. Ay. Birkaç saat sonra. Oğlum bir saat oldu. İyileştin sonunda. Çok mutluyum. Hiç korkmadığın için sana bir tane... Aa, sosis çok pahalıymış. Aa, evet, bu çok pahalı. Al bakalım. Hiç korkmadan şey yaptığın için sana acıkmışsındır diye bunu verdim. Ye bakalım. Yiyor musun? Tadı güzel mi?
Evet anne.
Hemen sana sandviç vereyim, tost. Al bakalım, tost ye.
Çok eğlenceli.
Evet. Hadi gel sallanalım. Güzel mi? Eğlenceli mi? Korkuyor musun?
Evet. Aa.
Atlayalım mı salıncaktan?
Evet. Bu mama.
Ben de atlıyorum. Bombalama! <laughs> Ben buraya atladım.
Geldim anne.
Kendini iyi hissediyor musun?
Evet.
Tamam o halde.
Oğlum, sana bir tane kedi hediye edeceğim. Oğlum sen neden bana kedi veriyorsun? Kedi veriyorum.
Ben sana vermeyeyim anne.
He tamam. O neydi? Tamam, bir şey değil mi? Oğlum, bu okullarını çok iyi bitirdiğin için bir hediye.
Yubi.
Yavaş yavaş büyüyorsun. Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz daha fazla yapabiliriz. Bir dahaki videolarda hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.